Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eski videolarımı izliyorum. Yanında topu da aldım. Buradan basket atacağım. Eğer atarsam abone olun. İkinci deneme. Ben yaptım. Neyse şimdi eski, eski videolarımı izleyeceğim. İlk önce 4 yıl önce bunu çekmişim. Neden ben de bilmiyorum. Şimdi hemen
Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere
sesi biraz açalım.
planör uçağımı tanıtacağım arkadaşlar.
Bu arada söyleyeceğim. Burada part 1 yazıyor.
Bunu yeni aldım.
Şurada.
Sizlere bunu tanıtmak istedim arkadaşlar.
Ve bunun part 2'si yok.
Şimdi hemen yapımını göstereyim arkadaşlar.
Ve 4 yıl önce. Bir izleyeyim sonra söyleyeceğim.
Gövdesi gördüğünüz gibi bu kanadı, büyük kanadı. Bu da küçük kanadı, yani kuyruğu arkadaşlar. Ben hemen şu büyük kanadını takayım. Şöyle. Biraz zor giriyor ama şöyle. Hadi ki az kaldı arkadaşlar. Şöyle. Heh. Girdi arkadaşlar, pardon. Şöyle. Tamam, evet arkadaşlar, girdi güzel. Şimdi hemen kuyruğunu takalım arkadaşlar. Normalde iki taraflı, bu üst böyle daire çizmesi için arkadaşlar. Burası dümdüz gitmesi için. Ben ama burayı kullanmayacağım. Burayı kullanmıştım bir kere. Ama ben şu üst kısmını kullanmak istiyorum arkadaşlar. Ben şöyle takalım bunu da. Ay, biraz zor giriyor bu. Ama evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taktım. Şöyle arkadaşlar. Uçağım
Evet, buraya kadar anladınız diye düşünüyorum. Bunu nerede çekmişim hatırlamıyorum şu an. Bunun part 2'sini çekememiştim. İşte şimdi anlatacağım, bu part 2'sini çekmek için ormana gittim.
böyle.
Ormanda yere düştüm, dizimi sakatladım. O yüzden part 2'si bunun gelmedi ve bu uçak kırıldı. Yani 4 yıl önce. Ve sesim benim çok değişti. Şimdi diğer videoya bakalım hemen. Şöyle en alttan ikinci. Bu bana göre en komik.
Açamadığım için yapamıyorum. Bugün sadece bir bölüm çekeceğim.
Bakın. Daha hiçbir şey kullanmayı bilmediğim için Mobizen uygulamasından şurada kendimi şey yapıyorum.
İlerideki zamanlarda sizlerle
Reklam falan çıkıyor.
ve canlı yayınlar açabilirim arkadaşlar. Şimdi geçelim. Evet. Bura acayip zor. Allah. Ya bu yavaşlatma seni istemiyorum.
Bu arada benim önceki hesabımda var zaten. Benim her şey var ve bir tane daha VS mod şeyim var. Benim zaten bir sürü videom vardı ama ben bir ara ara verdiğim için çekemedim çok fazla. O yüzden şu an başlamaya karar verdim daha yeni. Yani öyle. Bakalım nereye kadar gidebilsek. Allah. Normal arkadaşlar ben bunu diğer şeyimde yapacaktım. Bam. Çok kötü oynuyorum. Mesela şurası, ben buraya geçebiliyorum arkadaşlar. Ben buraya geçtiğimi hatırlıyorum önceki hesabımda. Şayse.
Şayse. Evet, ilk hatam bu. Neden diyorum ben de bilmiyorum.
Pardon arkadaşlar.
Burada parayı alıyorum.
Böyle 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 böyle.
Burada kullanıyorum galiba.
Bitti bitti bitti.
Ha, bitti.
Oy. Çok korktum arkadaşlar.
Burada bir yerde ölüyordum sanırsam. Tam hatırlamıyorum ama.
Uy.
Burada.
Ve öldüm. Nasıl öldüm?
Evet, yani ne kadar kötü oynadığım burada.
Olsun. Bir arkadaşlar pes etmek yok.
Hayır, bir de bak şu gözüküyor. Şu gözükmese çok güzel profesyonel bir şey.
Çünkü ben bu bölümü geçtim inanacağım ve inanarak da geçtim.
Şurada da şey var, Record by Mobizen.
Hep deneyeceğim böyle. Hep.
Onlar olmasa.
Hep.
Bir de reklam çıkıyor. Hayır, güzel videoda düzenlememişim bile.
Evet arkadaşlar şimdi bekleyelim. Bekleyelim. Cidden ben sevmiyorum.
Size geçelim şuraya.
Hem reklamlar hem kötü, yani çok sıkıcı.
Baksanıza ya. Böyle bir video.
Ama reklamların başkanına göre bu işte sıkıcı değil. Tamam, bu sefer benden günah gitti. Şunu şuraya alalım. Tamam, güzel.
Ama bence güzel. Yani.
Hadi be, yine vurdu. Bam bar.
Bu arada Labs World oyunu çekeceğim.
Loh. Ya üf.
Şimdi Brawl Stars serisi yapacağım. Brawl Stars serisi, sonra Traffic Rider, belki PUBG falan da olabilir. Sonra PlayStation'dan da oynarım, Red Dead Redemption, FT25 falan. Öyle yani oyun çekeceğim bayağı bir.
Evet arkadaşlar bunu geçtik. Bu bir.
Ve bir tane arkadaşımla Stumble Guys çekeceğim. Şimdi biraz da onun videosunu da göstereceğim size.
Uy, uy. Bu iki.
İşte böyle anlatıyorum.
Sonra gider arkadaşlar.
Ha, bir dakika, burada yana bakıyorum ben.
Neden? Çünkü artık 50 tane oldu arkadaşlar.
Ve ikide bir arkadaşlar arkadaş arkadaşlar diyorum.
Neden? Çünkü artık benden sabrı bir yerden sonra gider arkadaşlar.
O da biraz şey değişik. Ben kendim çekeyim.
Buranın üstüne atladım. Heh, cam var, cam var, cam var. Oh.
Bakın şu an ben şuradayım.
İki canım oldu arkadaşlar. Şimdi buraya atlamayacağım. Çünkü daha önce atladım.
Buradayım.
Daha biliyorsunuz.
Ve ben de buradayım.
Heh. Hiç risk almaya gerek yok arkadaşlar.
İki kişi yan yana.
Uy.
Bir dakika, aynı kişiyi yan yana yapacağım şimdi, bir dakika.
Bu ne? Artık uy bismillah.
Şimdi bakın şunu şöyle alalım. Tam yan yana olsun.
Artık arabalar geçiyor.
Evet bakın bu yeni, bu eski.
Acayip zor.
Aa, yine ölmüşüm ya. Bu kadar kötü oynama. Evet, bunu da izlediniz. Görün, ben bütün videolarımı Mobizen'den yapıyordum. Hem tabletime daha çok kolay indiriliyordu. Hem de öyle. Şimdi ikincisi de Stumble Guys. Benim en komik bulduğum video.
Hoş geldiniz. Bugün Stumble Guys oynayacağım.
Bu arada bu benim diğer arkadaşım.
Arkadaşım Hayrettin de oynamak istiyorsa ona da veririz.
Evet arkadaşlar, ben de yandığı zaman diğer oynayacağım.
Evet. Türkçe mükemmel.
Bakalım ne kadar iyi oynuyor. Azıcık kasabilir.
Türkçe mükemmel bu arada, bunu söyleyeyim.
Çünkü yani bilmem.
Evet, oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Ve başladık.
Bu arada bunların hepsini izlemeyeceğim. Çünkü 13 dakika.
Tek tek geçtik buraya.
Şöyle zaten izleyin.
Buraya da geçtik. Buraya da arkadaşlar böyle de oynayacak.
İşte yine Mobizen Stumble Guys oynuyorum. He, burada çok kötü ölüyorum ya.
Ve şu anda ben ona direkt veriyorum.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika, ölmüyormuş.
Bakalım.
Burada boş ver buraya.
Bu güzel oynuyor.
Bu arada yine artık her uzun videomu 10 dakika yapmayı düşünüyorum. Yani shorts ağırlıklı gidiyorum.
Bence bu kötü oynuyor. Bunu geçelim. Bu da başka oynayacak
Lan.
Geç burada.
şimdi.
Bir iyi oynuyor.
Sıradaki oyun futbol.
Futbol geldi.
Bunu izleyip sonra kapatacağım. Çünkü bu da komik, sonra başka komik yok zaten. Bu arada bir tane video yükleyeceğim.
Evet arkadaşlar, takım iyi olursa biz de iyi olur diye düşünüyorum.
Muhtemelen bunu pazar, yani yarın izlemiş olacaksınız.
Benim de en sevdiğim spor futbol oluyor arkadaşlar.
Çünkü ben yarın yükleyeceğim. Çünkü bugün fazla video yükledim.
Ve 1-0 yeniliyoruz.
1-0 yeniliyoruz.
Hayrettin bence kalede durma ve 2-0 oldu.
Evet, bakın maç acayip güzel.
Bence Hayrettin'in takımı yenilecek.
Comeback.
Öyle düşünüyorum.
Comeback'in doğuşunu izliyorsunuz.
Çünkü 3-0 olacak.
Bir de isme bakın. Player K R Host X K K alt çizgi O. Yani böyle amatörlük olmaz.
Evet. 2-2 oldu. 2-2 ve 3-2.
Evet. Evet ve 3-2.
Skoru 3-3 yaptılar.
3-3.
Evet, Hayrettinler kaleyi koruyor.
Evet, Hayrettinler.
Gol yemeyeceğiz diyorlar.
Ben kaleciyim.
Şimdi 4-3.
Muslera.
Ve 4-3 oluyor.
Yeniyoruz.
53, 52 saniye, 50 saniye kaldı. 5-3 oldu arkadaşlar durum.
Çok korkuyorum çünkü yenile her an gol yiyebiliriz.
Hayrettin de iyi kalecidir.
Hayır.
Ve 5-4 oluyor.
Evet, gerçekten öyle.
Hayır. Gol yemeyeceğim.
35. saniye. Gol 6-4 oldu.
Hadi.
Böyle işte. Eski videolarım böyle. Çok uzun olmasın diye şu an kısa kısa gösterdim. İsterseniz kanalımdan gidebilirsiniz. Şuradan geri gelelim, size bir tane daha kanal göstereceğim. Hemen şunu bir kapatalım. Buldum.
Buydu galiba. Evet. Arkadaşlar bakın şimdi bu benim arkadaşımın kanalı. Ama bile bu benim arkadaşımın kanalı. Şimdi ilk önce buna bakın.
Dondurma keyfi.
Bu benim. Şuna bakın.
Ronaldo attı bunu. Geri attım. Ronaldo.
Bu o daha demek.
Evet.
Bu yani bu ses diğer ki arkadaşım, şu ben Stumble Guys oynayan arkadaşımın sesi.
Ronaldo gol attı. Ronaldo. Tararay. Oh my god. Bir de arkadaşlar. Evet, kaleci Muslera. Ronaldo'yu dövüyor. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Ronaldo.
Böyle. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. 10 dakika belki 12 dakika falan olmuştur, tam emin değilim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu arada ben her hafta uzun video atıyorum. Yani haftayı zaten atıyorum da şeyde işte haftalık atıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.